Milli Eğitim Bakanlığı'ndan FLAŞ Nisan tatili açıklaması geldi. Bayram ve ara tatil. Öğrenciler kaç gün tatil yapacak? Merhaba arkadaşlar. Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. Nisan ayında ara tatil olacak mı? Bayram tatiliyle ara tatil birleştirilecek mi? Nisan'da yapılacak ara tatil bu sene iptal edilebilir mi? Bununla ilgili çok soru geliyordu. Bugün bu konu netleşti ve Milli Eğitim Bakanlığı'ndan açıklama geldi. Tatil netleşti. Hemen aktaralım. Ramazan Bayramı'nı bildiğiniz üzere 21, 22 ve 23 Nisan'da idrak edeceğiz arkadaşlar. Bu sene ara tatilde 17 Nisan'la 21 Nisan arasına denk geliyor ve hem ara tatil hem de Ramazan Bayramı tatili aynı haftanın içine denk geldiği için öğrenciler bu sene ara tatil ve bayram tatilini birlikte yapmış olacaklar. Ne zaman başlayacak? En son 14 Nisan Cuma günü okula gidecekler ve tatil başlayacak. 23 Nisan'da sona erecek. 24 Nisan'da da tekrar eğitim öğretim dönemi başlayacak değerli arkadaşlar. Evet, gelişme bu şekilde. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.